Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Yeni bir ürün inceleme veya tanıtım videosu daha karşınızdayım. Bu sefer sizlere akvaryumlar için hem hesaplı olacak hem de işinizi görecek bir ozmoz su filtresi tanıtımı yapmak istiyorum. Filtreyi neden aldığımı anlatayım size. Çünkü normalde kanalı takip ediyorsanız diğer videolardan da bilirsiniz. Ben tüm akvaryumlarımda normal şebeke suyu, musluk suyu kullanıyorum su değişimlerimde. E, diskus akvaryumu olsun, apisto akvaryumu olsun tüm akvaryumlarımda musluk suyu kullanıyorum. Ve su düzenleyici kullanıyorum. Direkt musluktan suyu akvaryuma verip su düzenleyici ekliyorum. Çeşitli e, su değişim videoları vesaire hepsi kanalda mevcut. Merak ederseniz oradan bakabilirsiniz. Ancak neden e, bir filtreye ihtiyaç duydum? Şimdi şu karşınızda gördüğünüz akvaryumda e, üç adet diskusum var. Bu diskusları e, aldık, büyüttük az çok. Ve şansıma diskuslardan ikisi şu turuncu olanlar, biri Sammera, biri de özel ismini bilmediğim diskus, şu ortadaki erkek. E, eş tuttular ve yumurta dizdiler iki kere. Ben bunlardan yavru almak istiyorum. Artı melek yumurtalarımın açılım oranını, yani normalde melek yumurtaları biliyorsunuz, meleklerim yumurta diziyor. Onları kuluçka akvaryumuna aktarıyorum. Kuluçka akvaryumunda kadar yumurtadan kuyruk sallama evresine kadar birkaç gün geçiyor. O birkaç günde e, yumurtalarda metilen mavisi kullanmama rağmen, su sıcaklığını ayarlamama rağmen yumurtalarda kayıp oluyor. Nasıl oluyor? Yumurtalar beyazlıyor. Ve o yumurtalardan balık çıkmıyor. Bunun sebebi bir tek e, su değerleri değil tabii ki de. O yumurtalar döllenmemiş olabilir ama yumurta kaybının e, oranını en aza indirmek için bir kere bu ozmoz suyunu on litrelik kuluçka akvaryumlarında kullanmayı planlıyorum. Artı şurada gördüğünüz diskuslarımı, şurası karma bir akvaryum, e, ayrı bir akvaryuma taşıdıktan sonra sadece o akvaryum için ozmoz suyu kullanmayı planlıyorum. Amacım bu şekilde. Örneklerden gidecek olursak, damızlık meleklerim şu iki sette, şu iki akvaryumda. Bu melekler şurada yumurtayı dizdikten sonra ben yumurtaları buradan alıp kuluçka akvaryumuna taşıyorum. Kuluçka akvaryumlarımda karşıda gördüğünüz gibi küçük hacimli on on beş litrelik küçük akvaryumlar. Şu karşıda gördüğünüz filtre borusunda da dizdikleri yumurtalar var meleklerin. Dikkat ederseniz bazı yumurtalar bembeyaz, bazıları şeffaf. Ee, gerçi şu an kuyruk sallama evresine gelmiş bunlar. Ee, birçoğu şöyle kuyruk sallama evresinden sonra aşağı dökülüyor.
Ama açılmamış beyaz yumurtalar da karşınızda bir sürü var. Bunun oranını minimuma düşürmek için ozmoz suyu kullanmayı planlıyorum. Yani yumurta kaybını en aza indirmek için. Hazır burada konuya değinmişken de örnek olsun diye mesela gördüğünüz gibi e, bu yumurtalar üç gün önce melekler yumurta dizdi bu yumurtaları. Bugün ise kuyruk sallamaya gelmişler üç gün içinde. Daha sonra onuncu günde serbest yüzüşe geçiyor bu melekler. Onun için örnek gösterecek olursak bir diğer kuluçka akvaryumunda sekiz gün önce, yani hemen hemen on gün önce yumurtalar dizilmişti. Onları da buraya taşıdım. Demin gördüğünüz yumurtalar gibi. Ve bu balıklar artık serbest yüzüşe geçmişler. Birkaç gün bu akvaryumda Artemia ile besledikten sonra daha büyük bir akvaryuma aktaracağım bu balıkları. Evet, ozmoz sudan amacım bu yumurta kaybı sayısını minimuma indirmek. Ve tabii ki de diskuslarımdan yavru almak. Şimdi de uygun bir fiyata aldığım ozmoz filtremizi göstereyim size. Onu banyoya yerleştirdim. Şu şekilde bir filtrem var. Detaylı olarak bakacak olursak şu filtre tüpleri açık bir filtre. Çünkü kapalı olan sistemler maliyet olarak çok yüksekler. Bu filtremizde ne var? iki adet karbon filtre kartuşu var. Bir tane aşağıda şuradaki sediment kartuşu ve iki tane de membran kartuşumuz var. Asıl e, sudaki T D S değerimizi, son aşamayı membran filtrelerimiz yapıyor. Bağlantısını nasıl sağlıyoruz arkadaşlar? Bir adet giriş hortumumuz var. Yani suyu musluktan e, filtreyi getiren hortum. O önce sedimente geliyor. Daha sonra sedimentten karbona bağlantı var. Bir karbondan geçtikten sonra tekrar bir karbon daha e, ekleniyor. Bir karbondan daha geçiyor. Ve daha sonra oradan da membran filtreleri geçiyor. Ve temiz suyumuz şu sonuncu membran filtresinden şöyle geliyor. Şurada gördüğünüz kovanın içine doluyor. Filtreye musluktan bağlantıyı nasıl yaptık? Aldığınız yer size bir tane bağlantı aparatı göndermesi gerekiyor. Bağlantı aparatı musluğa ve bir tane daha çıkışı var. Oradan artık duş mu olur? Ben buraya hortum bağladım. Ee, su değişimlerinde kullanıyorum. Bir tane de küçük çıkışı var filtremiz için. Küçük musluklu çıkış var. Şunu buraya bağladıktan sonra vanayı açıyorsunuz ve su filtreye gidiyor. İlk kurulumda dikkat etmeniz gereken Şu tesisat işini yaparken, hortum bağlantılarını birbirine bağlarken yapı marketlerde bulabileceğiniz beyaz renkli silikon bantlar var. Silikon değil de özel bir bant ismi var. İnce plastik. Onlardan almanızı tavsiye ederim. Onlarla kaplayıp bağlantıyı öyle sağlayın ki aradan sızıntı olmasın. Çünkü sonuçta su basınçları yüksek. Eğer sağlam bağlantı yapmazsanız aradan su sızar. Hem şu muslukta, hem şurada, hem de şurada üç tane bölge var. Her üçünden de sızıntı olabilir. Dikkat etmeniz gereken bir şey bu. En önemli şey. Bir tavsiyede daha bulunacağım sizlere. İlk bu filtreyi aldığımda hangi çıkış ne işe yarıyor bilmiyordum. Şurada gördüğünüz gibi mavi renkli bir tane çıkış var. Bu mavi renkli çıkış su, kirli su. Şu kirli su dışarı atılacak. Bunun aynı şekilde kırmızı renkli çıkışı var. Kırmızı renkli çıkış demeyelim, aslında giriş diyelim. Şu an altta kalıyor. O da yani şuradan gelen, musluktan gelen su oraya bağlanacak. Kırmızı renkliye. Mavi de çöpe gidecek suyunuz, kirli suyunuz. Ve gri renkli, dikkat ederseniz filtrelerin, kartuşlarının birbirlerinin arasında gri renkli, e, çıkışlar var. Bir de son bir tane, son membrandan çıkan bir tane gri, gri renkli çıkış var. O gri renkli çıkış da sizin ozmoz suyunuz, filtrelenmiş, T D S'i düşük suyunuz. Bunu ben başta karıştırmıştım. Sonra ölçerek buldum su değerlerini. Hani siz uğraşmayın diye şimdiden söyleyeyim. Kanala aboneyseniz biliyorsunuz daha önce musluktan gelen suyu, akvaryum sularını çeşitli testler yaptım sular, su değerleriyle ilgili. Bir tanesi de T D S değerimiz. Tekrar musluk suyunu ölçmek istemiyorum. Musluktan akan benim bölgemdeki Ankara'daki su T D S'i üç yüz elli üç yüz altmış civarında. Şimdi filtrenin, e, filtrelediği, şimdi kısaca filtreden gelen temiz suyu ölçümünü yapacağım sizin için örnek olsun diye. Evet, şu filtrelenmiş suyumuz iki kez membrandan geçmiş, e, T D S'inin düşük olması gereken suyumuz. Bu da normalde piyasada internetten aldığım T D S ölçüm cihazı. Şunun ölçümünü yapalım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere on bir gibi bir değer saptadı. üç yüz elliden on bire düşürdü değerimizi. Bir de müsaadenizle yine, e, bir pH ölçer cihazımız var. Çok, e, pahalı, profesyonel bir ürün değil. Yine internetten bulmuştum bunu da. Ama az çok bir fikir veriyor insana. pH'sını da ölçelim filtrelenmiş suyun. pH ölçümü biraz uzun sürüyor. Şu rakam sabitlenene kadar beklememiz lazım. Evet, en son altı yetmiş altıda altı yetmiş yedide sabit kaldı.
Uzun bir süre bekledim sizin için. pH'miz da altı yetmiş altı. Kabaca kafanızda bir örnek olsun diye. Ee, yani bu filtre içmek için çok uygun değil. Normalde içmek için kullanılan suların pH'sının bazik olması vücut sağlığına daha iyi olur.
Evet arkadaşlar.
Kabaca birçok şeye değindiğimi düşünüyorum. Filtremizi gördünüz, kartuşları gördünüz. Ee, nasıl bağlantı yapılıyor onu anlattım sizlere. Daha sonra su ölçümü yaptık. Ee, musluk suyunu ölçmedim çünkü kanalda mevcut, boş yere zaman kaybı olmasın. üç yüz elli üç yüz seksenler arasında değişiyor musluktan akan bizim bölgedeki su. Ama çıkışımız, e, on birlerde T D S'imiz, suyumuzun T D S'si ozmosdan geçtikten sonra on birlere geriledi. Şimdi bu kullandığım kova içinde demin normal akvaryum suyuyla uğraşmıştım. Demin testimizi yaptığımız plastik kova. İçinde biraz, e, atık su vardı. O yüzden on birlerde ölçtü. Ben kendim normalde ölçümlerde direkt, e, biriktirme kabından T D S ölçümü yaptığımda yedi sekiz bile, e, saptadığım oldu. Bu birkaç günlük deneyimimde. Bu da gayet başarılı bir şey. Benim aldığım filtrenin özelliği ne? İki tane membran filtresi var. Ve bu atık miktarını azaltıyor. Normalde biliyorsunuz, e, membran filtreye bir su geliyor. Bir kısmını ozmoz yapıp biriktiriyor. Temiz su olarak veriyor. Bir kısmını da atık olarak atıyor. Önemli olan o filtrenizin ne kadar atık ürettiği. Şimdiye kadar kabaca hesaplamalarımda mesela örneğin, e, bir damacana yirmi litre su, e, ozmoz filtreden geçtiğinde yirmi litrede atık yapıyor bir o kadar da. Bu tabii ki iyi bir şey değil. Bir kurak dönemde yaşıyoruz. Dünyadaki, ülkemizdeki su tükenmek üzere. O yüzden ben o atık suyu da bir yerde biriktirip bitkilerde ve farklı amaçlar için kullanıyorum. Size de tavsiyem o şekilde. Filtre alacaksanız da membran sayısını arttırın ki daha az atık üretsin. Ee, bu benim altı kartuşlu filtremin kapasitesi günlük altı yüz litre olarak geçiyor. Tabii bu zamanla filtre kullanıldıkça kapasite düşecek, onu da biliyorum. Ee, gerçi o zaman da kartuş değiştirebilirsiniz kendiniz. Durumlar bu şekilde. Fiyatına gelecek olursak bu filtre bana dört yüz elli civarında, dört yüz elli T L civarında bir fiyata mal oldu. Gerçi, e, dört yüz T L'ye almıştım. Kargosu vesaire dört yüz elliye geldi. Alıcı ödemeli kargo ile göndermişler. Orada kargo bedava yazıyordu sitede. Hoş olmadı. Ama kartuş sayısı düşük olan, örneğin bir tane sediment, bir tane karbon, bir tane membran filtresi olan filtreler de alabilirsiniz. Onun fiyatı daha da uygun. iki yüzlere, iki yüz elli, üç yüzlere alabilirsiniz. Gerçi onun da debisi düşük oluyor. Yani günlük altı yüz değil de, e, daha üç yüz dört yüz litre su veriyordur. Ki günlük altı yüz litre suyu da ben kullanmayı bile, e, düşünmüyorum. Yani günlük, e, su değişimi yapmıyorum bunlarla. Arada sırada, e, dediğim gibi kuluçka akvaryumlarına on beş litre su arıtıyorum. Ve ileride diskuslarımı ayırdığımda orayı onunla dolduracağım. Onu da sürekli su değişimi yapmayacağım. E, yani elli litrelik bir akvaryum olsa, yüz litrelik bir akvaryum olsa haftada bir yirmi litre su değişmeyi düşünüyorum. E, o yüzden benim için bayağı bir uzun süre gider bu kartuşlar diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, umarım faydalı bir video olmuştur. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. MACUATIC diye bir Instagram hesabım var. Ee, oradan sadece akvaryumlarla ilgili, hobiyle ilgili, balıklarla ilgili fotoğraflar paylaşıyorum. Kişisel bir hesap değil. Oraya da linki videonun altında mevcut. Oraya da bir göz atıp birkaç fotoğraf beğenip ya da takip ederseniz çok mutlu olurum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.